Çocukluk çağında en sık rastlanan boşaltım sistemi sorunlarından biridir idrar kaçırma. Normal durumlarda çocuklar iki ila dört yaş aralığında hem gece hem gündüz tuvaletlerini tutmayı öğrenmiş olurlar. Eğer çocuk bu yaşları geçmesine rağmen hala idrar kaçırmaya devam ediyorsa bunun altında fizyolojik veya psikolojik nedenler yatıyor olabilir. Bir uzman tarafından destek alınması tavsiye edilir. İdrar kaçırma nedenleri. Gece altına ıslatma çoğunlukla mesane gelişimindeki gecikmenin bir sonucudur. Mesane eğer yeterince gelişmemişse yeterince kasılmayacak ve çocuğun idrarını tutabilmesine engel olacaktır. Çocuk gece mesanesinin dolduğunu yeterince hissetmeyecektir. Eğer çocuğun uyku derinliği de fazlaysa idrar kaçırmayı destekleyecektir. Bunu genetik nedenler de etkiliyor olabilir. Eğer anne ve babadan birinde bu durum yaşanmışsa çocukta E, ikisinde birden yaşanmışsa V oranında altını ıslatma olayı yaşanır. İdrar kaçırmaya etki eden diğer faktörlerse aşırı yorgunluk, yatmadan önce çok sıvı tüketme, böbrek ve idrar yolunda problemler, stres ve kaygı sorunları, tuvalet eğitimi sırasında baskı uygulanması, mesanenin küçük olması, duygusal sorunlar, ilgi çekmeye çalışma, uyku problemleridir. Önlemek için neler yapılmalıdır? Çocuklarda idrar kaçırma tedavisi için ilk olarak dikkatli bir gözlem yapılması gerekmektedir. Eğer çocuk çok fazla sıvı tükettiği zaman altını ıslatıyorsa yatmadan birkaç saat önce sıvı tüketimini azaltmak ve yatmadan önce tuvalete götürmek çözüm olacaktır. Eğer mesane gelişimindeki gecikmeden kaynaklanıyorsa mutlaka bir doktora başvurulması gerekir. Mesaneyi geliştirmek için çocuğun idrarını bir süre tutmasının sağlanması gerekir. Çocuk idrarını tutarken mesane kasları çalışır ve bu da gelişmesini sağlar. Tuvalet ihtiyacını karşılarken bir seferde idrarını tamamen yapması gerekir. Ebeveynlerin bu zamanlarda çocukların yanlarında bulunması ve destekçileri olmaları gerekir. Baskı kurmak çocuklarda daha olumsuz sonuçlara yol açacaktır. Çocuklara kuru kalma sorumluluğunu almaları teşvik edilmelidir. Davranış ve hayat tarzında yapılan bu değişikliklerden sonuç alınamıyorsa çocuklarda alarm tedavisi ya da ilaç tedavisine başvurulması tavsiye edilir. Alarm tedavisinde çocuğun sekiz yaşını bitirmesi beklenmelidir. Bu tedavide çocuk yatağını ıslattığında cihaz çalmaya başlar. Çocuk bu cihazın sesini duyduğu an tuvalete gider. Zamanla da idrar kaçırma eylemi gerçekleşmeden bu alarmın çalacağını bilir ve kendini engeller. İlaç tedavisinin amacı istek dışı olan idrar torbası kasılmalarının önlenmesi ve idrar torbasının büyütülmesidir. Çocuklar için danışman desteği almak da tavsiye edilir. Psikiyatristle ilerlemek çoğunuzun yaşam değişiklikleri ve stresle başa çıkmasına yardımcı olacaktır. Son olarak altını ıslatmanın geçici bir sorun olduğunu unutmayın ve çocuğunuzun üzerinde baskı ve şiddetten kaçınıp destekçisi olun.